Burası odan zaten. Artık biliyorsun. Odanı temiz tutmanı ve özenli olmanı söylememe gerek yok sanırım.
Bu gösterişin gizleyemediği pisliği kendime bulaştırmayacak kadar özenliyimdir.
Hadsizsin. Bu evde haddini bilmeyi de öğreneceksin.
Kesinlikle. Öğreneceğim çok şey var.
İyi o zaman. Nerede kaldığını bil, ona göre davran. Hal ve hareketlerine dikkat et.
Olur. Peki. Dikkat ederim.
Güzel. Sen şimdilik sadece İdil'den sorumlusun. Meral Hanım çağırmadığı sürece sakın yanına gitme. Hatta mümkünse odandan dahi çıkma. Sinan. Kim bu kız?
Ne öğrenmeye çalışıyorsun Perihan?
Kazadan sonra onu bu eve sen getirdin.
İşim var. Patron odasında bir belge unutmuş.
Bugünlerde bu evde fazlaca acayip şeyler olmaya başladı da.
Öyle değil mi?
Öyle.
Başta oğlum Burak'ı sayabiliriz. Değil mi? Başımda dikilip durma Perihan.
Bana işimi öğretme Sinan. Belki de aradığın şey bu odada değildir.
Ha, Perihan Hanım. Bulamadım sizi. Meral Hanım sizi çağırıyor. Yatağın kaldırılıp çarşafların falan değiştirilmesi gerekiyormuş sanırım.
Bunun için beni niye çağırıyor? Hasta bakıcısı ne güne duruyor? Sen ne güne duruyorsun Leyla?
Ha, ya dedik. Hani biz öyle dedik ama ille de seni istedi.
Meral Hanım'ı bekletme Perihan.
Ne işin var senin burada?
Leyla, ayağına dikkat et. Tamam. Siz de. Tamam, üstünü örtelim şimdi. Tamamdır. Dinlensin Meral Hanım.
Senden başkasını istemiyorum diyorum Perihan, niye anlamıyorsun?
Ama <laughs> Meral Hanım hasta bakıcımız bu işin üstesinden gelir. Hem Leyla da benden genç.
Ama sen yine de burada kal, olur mu?
Buradayım ya Meral Hanım.
Anladın sen beni.
Hı hı. Ben de çıkayım. Hadi siz dinlenin.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle.
Asıl benim sana sormam gereken soruyu sen bana soruyorsun. Senin ne işin var burada Dünya? Sen neye bulaştırdın kendini? He? Ne yaptın sen?
Ne demek istiyorsun?
Beni dinlemedin. Bak şimdi burada bir tutsaksın.
Ne yani? Saklanacaktım. Öyle mi?
Sen neye bulaştırdın kendini?
Korkarak yaşa diyorsun bana yani. Öyle mi? Ama asıl tutsaklığın bu olduğunu da sen bilmiyorsun. Hani Noyan Bey böyle biri değildi. Anlatıyordun bana.
Dünya. Bak söylediklerimi yanlış anladın.
Söylediklerini anlıyorum. Ama hele ki babam canına kıymışken buna sebep olan adamın karşısında korkarak, gizlenerek yaşayamam ben. Hem zaten bundan sonra benim hayatımın da bir önemi yok.
Ben, ben boşuna konuşuyorum ya. Vallahi. Senin bu durumdan nasıl çıkartacağız? Bilmiyorum.
Madem bu kadar düşünüyorsun beni, gizlenip kaçmamı istiyorsun, o zaman sen de sözünü tutsaydın bana karşı. Güya çözecektin bunu. Noyan'la konuşacaktın. Çok iddialıydın Sinan. O hallerinden eser yok.
Bana yardımcı olmak istiyorsan Noyan telefonumu aldı. Annemle konuşmam lazım.
Bunu şimdi düşünmen.
Ya ben evimden, canımdan vazgeçerek çıktım Sinan. Ama şimdi...
Artık yaşıyorsun.
Kalbimde yeterince acı var Sinan. Hem beni nereden tanıyorsun ki? Ya neden sana güvendim onu da bilmiyorum.
Al, ara anneni.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Şimdi ben buradan çıkıp sizin eve gideceğim. Babanın cenaze işleriyle uğraşmak için. Orada seni bana soracaklar. Ne diyeceğim?
Anneme sadece onunla konuşmak istediğimi söyle. Babamın, babamın cenazesi ne zaman kalkacak?
Bilmiyorum.
<laughs>